Hayatımızın en büyük problemlerinden biri günlük rutinlerimizi planlamaktır desek abartmış olmayız. Birçoğumuz ders çalışmak için, kendimizi bir anda geliştirmek için, okulumuz için, işimiz için veya hobilerimiz için aslında belirli günlük rutinlere ihtiyaç duyuyoruz. Fakat bu günlük rutinleri bir şekilde oluşturamıyoruz. Doğrusu ben de oluşturamıyorum. Bu konularda feyz almak için aslında başvurabileceğimiz en yakın kaynaklar filozoflar, yazarlar, bilim insanları. Yani belli disiplinlerde yoğunlaşmış ve üretimde bulunabilen insanlar. Bu videonun da konusu seçtiğimiz birkaç filozofun günlük rutinlerini tartışmak üzerine olacak. Bakalım filozoflar günlük rutinlerini nasıl geçiriyormuş? Hemen videomuza geçelim. İlk filozofumuz Fransız varoluşçuluğunun kraliçesi Simone de Beauvoir. Simone de Beauvoir bin dokuz yüz altmış beş yılında The Paris Review'a verdiği röportajda şunları söylüyor. Güne başlamayı genelde sevmesem de hep bir işe başlamak için acele ederim. Simone de Beauvoir uyanıyor, bir çay içiyor ve sabah onda çalışmaya başlıyor. on üçe kadar çalışmasını sürdürüyor ve on üçten on yediye kadar da arkadaşlarıyla vakit geçiriyor. Çalışmak dışındaki işlerini gerçekleştiriyor. on yedide tekrardan çalışma masasına oturup yirmi bire kadar çalışmaya devam ediyor. Simone de Beauvoir'ın çalışma rutininde öne çıkan özelliklerinden biri odaklanmada bir sorun yaşamıyor olduğu. Aynı zamanda Simone'un çalışma konusunda gerçekten disiplinli ve saplantılı olduğunu söylemek mümkün. iki üç aylığına tatile çıktığı zamanlarda bile çalışmak için bir alan yaratıyormuş ve tekrar çalışmaya dönmek istiyormuş. Ancak işin ne kadar öncelese de günlük rutinini oluşturma konusunda Sartre ile olan ilişkisi de önemli bir yere sahip. Yani Simone de Beauvoir her ne kadar işkolik bir kadın olsa da günlük rutinini Jean-Paul Sartre'a göre ayarlıyor. Sabahları yalnız çalışırken öğle vakti Sartre'la birlikte çalışıyormuş. Akşam üzeri Sartre'ın programında politik veya sosyal bir etkinlik varsa beraber ona eşlik ediyormuş. Yoksa da ya sinemaya gidiyorlarmış ya da Beauvoir'ın evinde radyo dinleyip Skoç içiyorlarmış. Aynı zamanda bin dokuz yüz elli iki ve bin dokuz yüz elli dokuz yılları arasında Simone de Beauvoir'da ilişkisi olduğunu bildiğimiz ünlü yönetmen Claude Lanzmann da Simone'un günlük rutiniyle ilgili şunları aktarıyor. Simone'la randevuları sonrasında akşam yemeği için buluşurduk. Neredeyse her zaman Simone ve Sartre yalnız ve birlikte otururlardı. Simone, Sartre'a o gün Sartre'ın yazdıkları hakkında eleştirilerini sunardı. Sonra da Simone ve ben apartmana dönüp uyurduk. Hayatında hiçbir şekilde parti, kokteyl veya burjuvavari bir takım etkinlikler bulunmazdı. Sade bir yaşam tercih ediyordu. Onun işlerini halledebilmesi için özellikle kurulmuş yalın bir hayat. Evet, Simone de Beauvoir ve Sartre'ın tuhaf bir ilişkisi var. Bunu bu videoda konuşmayalım. Buradan benim anladığım kadarıyla Simone de Beauvoir olabildiğince dağınık ve bir o kadar da planlı bir hayat tercih ediyor. Aslında dışarıdan ilk bakışta baktığım zaman dağınık bir hayat tercih ettiğini söylemek mümkün. Ama aynı zamanda da ne yapacağı, ne yapmayacağı, neyi sevdiği veya neyi sevmediği çok belli. Garip bir şekilde bu tabloda yaşadıkları dönemin yapısına paralel bir rutinleri olduğunu gördüm. Hem bir kaos, aynı zamanda bir düzen.
Aynı varoluşçuluk gibi. Bir sonraki filozofumuz da varoluşçuluktan geliyor. Søren Kierkegaard. Hayatı temelde iki şey etrafında kuruluydu. Yazmak ve yürümek. Sabahları yazı yazar, öğlen veya ikindi vakti Kopenhagen'e doğru yürüyüşe çıkardı ve yazı yazmaya geri dönmek için akşam eve dönerdi. En iyi fikirleri yürüyüşte aklına gelirdi. Bazen fikirleri not etmek için öyle bir aceleyle eve dönermiş ki bir elinde bastonu ya da şemsiyesi, kafasında şapkasıyla masasının önünde dikilerek yazı yazarmış. Kierkegaard enerjisini korumak için bolca kahve içermiş. Genellikle öğle yemeğinden sonra ve yanında bir bardak şeri ile birlikte. Kierkegaard'un sekreterliğini yapmış İsrail Levin, Kierkegaard'un en az elli tane fincan tabak seti olduğundan bahsetmiş. Onun için kahve hazırlamadan önce günün takımını seçip sonra Kierkegaard'a seçimini nasıl yaptığını açıklarmış. Çok ilginç bir rutin değil aslında. Birçok farklı edebiyatçıda ve filozofta görebileceğimiz bir rutin. İşte kahve, yazı ve okumak şeklinde. Benim gördüğüm kadarıyla video dışı okumalarıma da dayanarak şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki yazarlar, filozoflar, özellikle sosyal disiplinlerle çok daha içli dışlı olan kimseler olabildiğince dağınık da olsa bir rutine muhtaç oluyorlar ve o rutinin peşinde düşüyorlar. Sanıyorum ki o rutin aslında beyinlerini başka şeylere yormama fırsatı da onlara tanıyor. Belki o yüzdendir. Aynı zamanda obsesif eylemleri olduğunu da görüyoruz. Tabii bu genellenebilir bir şey değil. Simone'da mesela bunu çok fazla görmedik ama Kierkegaard'un kahve içme biçimi birazcık bana obsesif geldiğini söyleyebilirim. Şimdi sırada geldik Karl Marx'a. bin sekiz yüz kırk dokuzda Londra'ya politik ilticacı olarak gelen Karl Marx düşünüldüğünün aksine sadece birkaç ay orada kalmamış. Hayatının geri kalanı Londra'da geçirmişti. Londra'daki ilk birkaç yılı yoksulluk ve kişisel trajedilerle geçmiş. Ailesiyle birlikte derme çatma bir evde yaşamış. bin sekiz yüz elli beşte altı çocuğundan üçü ölmüş. Marx'ın bu dönemdeki alışkanlıkları Isaiah Berlin tarafından şu şekilde aktarılıyor. Günlük yaşamında British Museum'un okuma odasını ziyaret edip normalde sabah dokuzdan akşam yedi yani kapanış saatine kadar orada kalırmış. Gece uzun saatler sigara içerek çalışmaya devam edermiş. Bu da sağlığını bir süre sonra kalıcı olarak etkilemiş. Ciğeri ve gözleri işini yapmasına engel olacak kadar kötü durumdaymış ve haleti ruhisini de olabildiğince kötü yönde etkilemiş. bin sekiz yüz elli sekizde Das Kapital'i yazmaya başlamasının yedinci yılındaymış ve asla normal bir işi olmamış. Ne pahasına olursa olsun hedefine ulaşmayı sürdürmeli ve burjuvazi toplumun beni para basma makinesine çevirmesine izin vermemeliyim diyor Marx. Hatta sonradan demiryollarına iş başvurusunda bulunmuş ama el yazısının okunaksızlığından reddedilmiş. Bir de üstüne Marx da para harcama konusunda berbatmış. Ciğerinin yanması bazen o kadar kötü oluyormuş ki ne oturabiliyor, ne yürüyebiliyor, ne de dik durabiliyormuş. Kapital'in ilk kısmını yazması bu yüzden yirmi yıl sürmüş ve tek pişmanlığı evlenmek olmuş aktarılana göre. Burada yazılana göre Marx'ın aslında çok net bir rutini olduğunu söylemek mümkün değil. Belki işte Londra'dan önceki hayatında İlk zamanlarında belki birazcık daha net bir rutini varmış. Tütün bağımlılığı da aslında birçok farklı yazarda ve filozofta gördüğümüz ortak noktalardan biri. Birazdan geleceğimiz Immanuel Kant'ta da aynı biçimde pipo tütünü içmeyi tercih ediyor kendisi. Karl Marx'ın bu denli dağınık bir hayata sahip olmasının nedeni aslında Karl Marx'ın varoluşuyla alakalı değil diye düşünüyorum. Birazcık da içinde bulunduğu gerçeklikle alakalı. Ne yazık ki zor bir hayat geçirmiş ve olabildiğince büyük engeller içinde o muhteşem kitap Das Kapital'i yazmış. Bu kanalda da Karl Marx üzerine harika bir yayın var. Mutlaka bakın derim. Bir sonraki filozofumuza geçelim, Immanuel Kant. Hayatı boyunca Prusya'da yaşamış ve çok nadiren doğduğu yer olan Königsberg'ün dışına çıkmış. Deniz aşırı seyahate hiç çıkmamış. kırk yıl boyunca aynı dersleri vermiş ve hayatı böyle bir düzenlilik içinde sürdürmüş. Hayatı hakkında Heinrich Heine şunları diyor. Kant'ın hayatına dair bir şeyler anlatmak çok zor. Çünkü ne bir hayatı ne de bir geçmişi vardı. Mekanik ve neredeyse soyut bir şekilde bekar hayatı sürdürdü. Kalkması, kahve içmesi, yazı yazması, ders vermesi, yemek yemesi, yürüyüşe çıkması hepsinin belli bir zamanı vardı ve komşuları bile üç otuzda dışarı çıktığını biliyordu. iki bin bir yılında yazdığı biyografide Manfred Kuhn ise tersini iddia ediyor. Heine'in anlattığı kadar soyut ve tutkusuz biri olmadığını öne sürüyor. Kant sosyalleşmeyi, konuşmayı çok çok severmiş. Öyle pek maceraya atılmama sebebi sağlığındanmış. Esasında kırk yaşında basana kadar bu derece düzenli bir hayat yaşamaya çabalamamış. Bu şekilde yaşamaya başlamasının nedeni bir nevi karakteri ve düşüncesinin bir yansıması. kırklı yaşlarından sonra edindiği rutinde şöyle. Sabah beşte hizmetçisi onu uyandırır. Bir iki bardak açık çayla beraber pipo içermiş. Ardından derslerine hazırlanır ve biraz yazı yazarmış. Sabah yediden on bire kadar ders verirmiş. Akademik görevleri bitince öğle yemeği yer ve bunun dışında doğru düzgün de yemek yemezmiş. Öğle yemeğinde sadece diğer akademisyenlerle değil, kasaba halkıyla da otururmuş. Yemekte iyi pişmiş sade yemekler yiyip şarap içermiş. Yemeği öğleden sonra üçe kadar sürdürür. Ardından en yakın arkadaşı Joseph Green'i ziyaret için yürüyüşe çıkarmış. Hafta içi yediye, hafta sonları dokuza kadar sohbet edip eve döner ve akşam ona kadar biraz daha çalışıp okuma yaparmış. Şimdi burada iki farklı aslında görüş var. Bir, bir taraf diyor ki Kant çok müthiş, obsesif, düzenli bir adamdı. Diğer taraf diyor ki hayır, o kadar düzenli bir adam değildi. E, bu yürüyüş rutinleri aslında Kierkegaard'da da gördüğümüz bir şey. Bunu ben tavsiye ediyorum. Çok fazla yapmasam da yaptığım zamanlarda çok fazla yararını görüyorum. Hatta bildiğim kadarıyla Haruki Murakami de aynı biçimde romanlarını yazıyor yürüyüşlerden sonra. E, yürümek müthiş bir düşünme biçimi bana kalırsa yazı yazmaktan sonra. Bana kalırsa en iyi düşünme biçimi her zaman yazı yazmak ve sonrasında belki yürüme konulabilir. Hem yalnız başınıza yapıyorsunuz hem de sıkılmıyorsunuz. Yani bilmiyorum, en azından ben amaçsız bir şekilde bir yerden bir yere ya da nereye gittiğimi bilmeden yürümekten zevk duyuyorum diyebilirim. Böylesi düzenli bir hayatın içinde aslında üretken de olmayı başarabilmiş. Bana kalırsa bir şeyler üretebilmek için, süreli bir şeyler ve uzun bir şeyler üretebilmek için, ki bu felsefe buna rahatlıkla girer, E, belli bir rutine bence sahip olmanız gerekiyor dağınık da olsa. Yani yarın ne yapacağınızın bir gün öncesinden belli olması gerekiyor. Planlamak babında söylemiyorum. Artık bir refleks olarak o rutinleri gerçekleştirmeniz gerekiyor. En azından şu ana kadar gördüğüm filozoflarda durum bu yönde. Dikkat ederseniz dağınık da olsa, çok düzenli de olsa hepsinin birer rutini var aslında. O rutindeki parçalardan kalan şeyleri biz kitaplarında ve eserlerinde okuyoruz. Bu noktada bence önemli bir konu. Şimdiki ismimiz Sigmund Freud. E, Sigmund Freud kendi işini kendi görmeyi pek seven bir bey değil. Birçok işini başka birilerine yaptırmayı seviyormuş gördüğümüz kadarıyla. Günlük rutini de şu şekilde. Sabah yedide kalk-, kalkıyor, kahvaltı, eve çağırdığı berber tarafından tıraş ediliyor. Sabah sekizden ikindiye kadar hastalarını görüyor. Esas sevdiği öğün öğle yemeği, onu da saat on üçte yiyor. Genelde iyi şekilde misafir ağırlasa da yemek sırasında bazen düşüncelerine o kadar çok dalıyormuş ki misafirler bundan rahatsız oluyormuş. Yemek sonrası yürüyüşe çıkıyor. Yolda sigara alıp yayıncısına yazılarını götürüp getiriyor. Öğleden sonra üç sularında tekrar danışanlar ve hastalar geliyor. Akşam dokuza kadar ailesi akşam yemeği yerken Freud baldızıyla kart oynuyor ya da karısı veya kızlarından biriyle yürüyüşe çıkıyor. Bazen de kafeye uğrayıp bir şeyler okuyor. İşleri gece bire kadar devam ediyor bu şekilde. Ondan sonra da yatıyor ve rutin kendini yine tekrarlıyor. E, Freud'un birazcık daha dağınık ve yaygın bir rutin olduğunu görüyoruz. E, muhtemelen kitapta böyle aktarılmış ama bu rutinin dağınıklığından gördüğüm kadarıyla o saatler beş on dakika beş on dakika artıyor. En azından danışanlarının saatleri dışında kalan süreçlerde. Buradan iki türlü de şey çıkartabiliriz. Aslında Freud bir noktada sosyalliği seviyor da diyebiliriz. Yerinde sosyalliği tercih ediyor da diyebiliriz. Bir noktada psikanalitik yöntemlerle içli dışlı olan biri e, muhtemel bir şekilde insanlardan çok uzak kalmak istemez diye düşünüyorum. Çünkü aslında e, bu Freud için de geçerli, Jung için de geçerli, hatta Emile Zola için de geçerli. Bu insanların fikir dünyasının bes-, ana besni insanları gözlemlemek olduğu için haliyle insanlarla yan yana vakit geçirmeyi daha çok tercih ediyorlar diye düşünebilirim. Ama Freud, Immanuel Kant, Simone de Beauvoir gibi net bir rutine sahipmiş gibi hissettirmedi bana en azından. Yani danışanları falan olmasa herhalde herhangi bir rutin olacak gibi değil diye düşünüyorum. Bir sonraki psikanalistimize bakalım. Carl Jung. bin dokuz yüz yirmi ikide Bollingen köyünün yakınlarında bir arsa satın alıp orada yaşayan Jung elektrik ve telefon olmadan mütevazi bir hayat sürmüş. Bir su kuyusu açılana kadar suyu dereden getirip kaynatarak kullanıyormuş. bin dokuz yüz otuzlarda şehirden kaçmak istediğinde de buraya gelip işkolikliğini burada sürdürüyormuş. sekiz dokuz saat boyunca hastalarıyla ilgilenip ardından seminerler ve dersler veriyormuş.
Bundan dolayı ancak hafta sonları yazı yazabiliyormuş. Pek çok hastası olmasına rağmen zaman zaman ara vermekten çekinmiyormuş. Bolingen'de yaşadığı periyotlarda sabah yedide uyanıp mutfaktaki tencere tavalarına günaydın der ve kahvaltısını hazırlamak için kendine uzun bir süre tanırmış. Kahvaltıda kahve, salam, meyveler, ekmek ve tereyağı yermiş. Biyografi yazarı Ronald Hyndman'ın notlarına göre genelde sabahları yoğun yazılarını yazmaya odaklanmak için iki saatini ayırırmış. Günün geri kalanında kendi başına resim ya da meditasyon yapar, tepelere doğru yürüyüşe çıkar, misafir ağırlar ve durdurak bitmek bilmeyen mektupları yanıtlarmış. Öğle iki üç civarı çay içip yemek yer, ardından aperatif bir şeyler içermiş. Akşam onda yatarmış. Gündelik hayatında ateş yakmak ve su pompalamaktan bahsederken Jung şu sözü de ekliyor. Bu basit eylemler insanı sade ve yalın kılıyor. Ama sade olmak ne kadar da zor. Jung'un bu sadelik durumu birazcık içselleştirdiği bir şey olduğunu söyleyebiliriz. En azından şu okuduğum şeye bakarak, yani kuyu gelene kadar suyu kaynatarak kullanması, elektrik ve telefondan uzak bir yerde bir arsada, arsanın üzerinde yaptığı bir evde yaşaması falan. O sadelikten beslemeye çalışıyor kendini. Kahvaltısından da aslında bunu bir noktada e, çıkartıyoruz. Gördüğüm kadarıyla birazcık daha Freud'a nazaran daha net bir rutini var ve bu rutini aslında kendi çabasıyla sürdürüyor. Yani kendine oluşmuş bir rutin gibi durmuyor diyebilirim. Sıradaki ismimiz bir filozof değil ama bence felsefe disiplini açısından önemli bir isim. Felsefeyle beraber edebiyat, tarih, sanat gibi gibi birçok farklı alanda da bence çok çok önemli bir isim Umberto Eco. Yazı yazmak için belirli bir zamanı yoktur. Hatta buna karşın kural yok diyen Eco bu konu hakkında şunları söylüyor. Benim için bir zaman çizelgemin olması imkansız olurdu. Sabah yedide yaşamaya başlayıp gecenin üçünde bitirip sadece bir sandviç yemek için durabilirim. Bazen yazma ihtiyacı bile hissetmiyorum. Eğer kırsaldaki evimdeysem belli bir rutinim var. Bilgisayarımı açıyor, maillerimi kontrol ediyorum, bir şeyler okuyorum ve öğleden sonrasına kadar yazı yazıyorum. Sonra köye gidip barda bir bardak bir şeyler içiyorum ve gazete okuyorum. Eve geldiğimde ise on bire kadar televizyon ya da D V D izliyorum ve ardından bire ikiye kadar biraz daha çalışıyorum. Orada belli bir rutinim var çünkü kesintiye uğramıyorum. Milan'da ya da üniversitedeyken zamanımın efendisi değilim. Orada her zaman ne yapmam gerektiğine karar veren birileri bulunur. Katı zaman sınırları, sınırlamaları olmayan Eco bu olmadan da verimli olabildiğini söylüyor. The Paris Review'daki röportajındaysa da şunu söylüyor. Bu sabah zili çaldın ancak asansörü beklemen gerekti ve kapıma gelene kadar birkaç saniye geçti. Bu birkaç saniye içinde seni beklerken ben yeni yazdığım bir metin üzerine düşünüyordum. Tuvalette ve trende çalışabilirim. Yüzerken, özellikle denizdeysen pek çok şey üretiyorum. Duşta daha az oluyor tabii. Ama orada da bir şeyler üretebiliyorum. Ee, Eco tam bir postmodern. <laughs> <laughs> Disiplin olarak değil, tavır olarak çok postmodernist. Yani eserleri de birazcık avantgard ve deneysel. Özellikle romanları. Ee, burada onu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ben burada şunu merak ediyorum. Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtin. Yazarlar ve filozoflar rutinlerini eserlerine mi taşıyorlar yoksa eserleri onların rutinlerini mi doğuruyor? Yani o eserler rutinlerin içinde mi çıkıyor yoksa rutinler eserlerin bir sonucu mu? Tartışalım aşağıda. Ve son filozofumuza da geçelim. Jean Paul Sartre. Jean Paul Sartre niye Simone'dan sonra veya önce koymadım bir fikrim yok. Böyle oluversin, bir şey olmaz. Bir insan çok fazla çalışmadan da epey verimli olabilir diyormuş Jean Paul Sartre. üç saat sabah, üç saat öğleden sonra. Benim kuralım bu. Ancak bu üç saat üç saat sergeç tavır bizleri yanıltmasın. Jean Paul Sartre'ın günleri oldukça dolu geçiyor. Simone'da demin zaten görmüştük. Sıradan bir gününde ikindiye kadar Paris'teki apartmanında çalışan Sartre, sekreteri tarafından ayarlanmış randevuları için bir saatliğine dışarı çıkıyor. Bir buçukta Simone de Beauvoir ve diğer arkadaşlarıyla buluşup bir yemek yiyor. üç otuzda oradan ayrılıp koştura koştura evine dönüp çalışmasının ikinci yarısına başlıyor. Ancak bu sefer yanında Beauvoir oluyor. Geceleri pek uyku tutmazmış. bin dokuz yüz ellilere geldiğimizde aşırı çalışma ve yetersiz uyku. Epey fazla şarap ve sigara tüketimiyle birleşince Sartre'ı neredeyse çökme eşiğine getirmiş. O dönem Parisli öğrenciler, entelektüeller ve sanatçılar arasında popüler olan Corydrane ilacını kullanmaya başlamış. Bu bir tür uyuşturucu desek yalan olmaz. Ana maddeleri amfetamin ve aspirin şeklinde. Bir dönem çok fazla tercih ediliyor ancak toksik etkisinden dolayı da raflardan kaldırılıyor ve yasaklanıyor. Bu ilacın normal bir dozu sabah veya akşam bir iki tablet içmekken Sartre yirmi tane içiyormuş. Biyografi yazarı Annie Cohen Solan'ın aktardığına göre beslenme düzeni yirmi dört saatlik bir zaman diliminde iki paket sigara birkaç kere kara tütünle doldurulmuş. Pipo bir litreden fazla alkol ve yirmi miligram amfetamin, on beş gram aspirin, birkaç gram barbitürat, bu da bir tür sakinleştirici, artı sigara, kahve ve ağır yemeklerden oluşan bir beslenmesi varmış. Maşallah diyelim ve çok sağlıksız bir beslenme tercih etmiş kendisi. Zaten hayatının son yıllarında da bildiğim kadarıyla biraz sağlık sorunlarıyla, e, özellikle gözlerine, gözleriyle alakalı sağlık sorunlarıyla cebelleşiyor kendisi. E, Sartre'ın rutini benim, e, şu tabloda video boyunca gördüğümüz birçok filozof arasında en vahşi bulduğum rutin. En sade rutin Jung diyeceksiniz ama bana kalırsa en sade rutin, e, bence Freud. En vahşi rutinde Sartre'ın adeta çalışmıyor, kendine işkence çektirtiyor. Bu ne kadar, e, işlevsel, ne kadar doğru yanlış bilmiyorum ki zaten bu günlük rutin muhabbeti tamamen kişiden kişiye göre değişir. Yani çok bir genellenmesi yoktur. Aslında bu video yapmamın amacı da hem aynı zamanda biraz da bunu göstermek. İşte kimi filozofumuz rutinlerini kendine göre değil bir başkasına göre ayarlıyor. Simone de Beauvoir gibi. E, kimisi çok sakin bir rutine sahip mesela Kierkegaard gibi. Kimisi çok vahşi bir rutine sahip Jean Paul Sartre gibi. Ancak bu üç filozof ve diğer bütün filozoflar da bir şekilde üretimde bulunabiliyorlar. Aslında burada günlük rutinin ideal versiyonu kendinizi ve kendi kafanızın çalışma biçimini tanımlayıp ona göre bir kurgu yapmak diyebiliriz. Yani bütün filozoflar, buradaki en azından bütün filozoflar gördüğüm kadarıyla nevi şahsına münhasır bir rutin sistemine sahipler ve hepsi de felsefe tarihi açısından ve fikir tarihi açısından olabildiğince önemli bir yer işgal ediyorlar diyebiliriz. Evet, böyle güzel bir videonun da sonuna geldik. Ben çok eğlendim bu videoyu çekerken. Gerçekten birçok şey öğrendim. Videoyu hazırlama sürecinde de, videoyu çekme sürecinde de, anlatma sürecinde büyük keyif aldım. Sizler de keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi ve fikirler kısmında yorum belirtmeyi unutmayınız. Eğer bu videoyu beğendiyseniz bunu bir seri haline getirebiliriz. Başka filozofların da işlendiği seriler olmasını istiyorsanız aynı şekilde beğeni butonuna bekliyorum efendim hepinizi. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz, dinlediğiniz için. Esen kalın, hoşça kalın, mutlu kalın, Mokita ile kalın efendim.